Kaldıracağınızı söylemiştiniz ama yoldan kaldırılan sizin kendi adamınız oldu.
Evet, biliyorum. Şimdi öyle bir plan yapıyorum ki.
Her şeyi kabullenmelisin. Hayır, şimdi öyle bir plan yapıyorum ki onu görünce şaşkına döneceksin.
Bu fragman, Arafta'da artık geri dönüşün kalmadığını net bir şekilde ilan ediyor. Daha ilk cümlede gelen "Abbas elimizden kaçırdık" itirafı, kontrolün tamamen kaybedildiğini gösteriyor. Olaylar planlı bir intikamdan kaotik bir hesaplaşmaya evrilmiş durumda. Asıl kırılma noktası ise şu soru: Eksik kurşun nerede? Bu tek cümle, yalnızca bir mermi eksikliğini değil, vicdanın, aklın ve sınırların da kaybolduğunu simgeliyor. "Mercan'ı gebertmek için kullandım o kurşunu" repliğiyle fragman, izleyiciyi ahlaki bir uçuruma itiyor. Burada tartışmalı bir nokta var. Mercan gerçekten hedef miydi? Yoksa bu kaosun günah keçisi mi? Tonla para ödenmiş olması, işin profesyonel bir infazdan çok, kişisel bir hırsa dönüştüğünü düşündürüyor. Bu saatten sonra kıtırsıp kaçmak yok sözü, karakterlerin artık kaderlerine kilitlendiğini ilan ediyor. Ateş cephesinde ise intikam artık bir fikir değil, bir yaşam amacı. "İntikam almak istiyorum." Haydar'dan tüm ailesinden sözleri, masumların da bu savaşın içine çekileceğini gösteriyor. İşte fragmanın en tartışmalı noktası da burada. İntikam gerçekten adalet mi? Yoksa Ateşi Haydar'dan farksız bir canavara mı dönüştürüyor? Öyle bir oluru olacak ki adam ölmüş tehdidi, hukukun değil sokakların konuşacağı bir finale işaret ediyor. Duygusal kırılma ise kısa ama çok sert. "Benim için hayatını tehlikeye attın. Bunu bir daha yapma." Bu cümle, tüm öfkenin altında hala bir bağ, bir korku ve kaybetme endişesi olduğunu hatırlatıyor. Ama hemen ardından gelen, "Benim tepemin tasını attırmayın. Yemin olsun kemiklerinizi kırarım" tehdidi, bu dizide sevginin bile şiddetle iç içe geçtiğini kanıtlıyor. Son sözlerdeki "seni tanıyorum, ben" vurgusu ise, büyük bir ihanetinin ya da beklenmedik bir yüzleşmenin habercisi olabilir. Fragman bize şunu soruyor. Bu hikayede gerçekten tanınan biri var mı? Yoksa herkes sandığımızdan çok daha karanlık mı? Eğer Ateş'in yolculuğundan ilk siz haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olun. Zil simgesine tıklayın. Fragman hakkındaki düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı, videoyu beğenmeyi ve daha fazla Arafta analizi için abone olmayı unutmayın. Sizce bu intikamın sonu gerçekten ölüm mü? Yoksa daha büyük bir bedel mi var?